Merhabalar, ben Aylin. <laughs> Gülüyorum çünkü aslında bunu yapmayı unuttuğum için şu an giderken kapanış videosu çekerken çekiyorum. Ee, biz bugün Everland'a geldik. Sonra izlerken siz geliyoruz aslında. Ortalık birazcık karıştı. Ben gerçekten panda görmeye geliyorum diye inanılmaz derece heyecanlandım ve her şeyi unuttum. Çünkü panda benim en sevdiğim hayvan. Onu görmeye gireceğim diye birazcık çok heyecanlandım. Şimdi Everland'da çok güzel zaman geçirdik. O zaman siz birazcık izleyebileceksiniz, çok izleyem- izleyemeyeceksiniz. Çünkü çok fazla video çekemedim. Yani çekemiyorum. O kadar kalabalık, her yer insan dolu ki gerçekten olmuyor yani. Ama olabildiğince göstermeye çalıştım. Umarım beğenirsiniz ve keyifle izlersiniz. O zaman hadi videoları izleyin. Panda görmeye gidiyoruz. En sevdiğim hayvan olduğu için kendisi. Çok heyecanlıyım onu görmek için.
Biz bugün panda geldik.
안내 말씀드립니다.
<laughs>
무빙웨이를 이용하실 때에는 손님 여러분의 안전을 위하여 심하게 장난을 치거나 뛰는 행동을 삼가주시고 정면을 바라보면서 이용하시길 바랍니다.
Panda görmeye geldik ama anne panda ve bebek panda bakım için başka bir yerde oldukları için onları göremedik. Ama olsun. Baba pandayı gördük, kocaman panda gördük.
어린아이를 동반하신 보호자분께서는 안전한 이용을 위하여 반드시 손잡이를 잡고 이용해 주시고 손잡이에 심하게 기대시거나 매달리는 행동은 위험하오니 금은 정중앙으로 힘차게 밀어주시고 운동화 끈이 풀리지 않았는지 확인해 주시길 바랍니다.
<laughs> Çok heyecanlıydım. Şimdi oyuncakları binmeye gidiyoruz. Aşağı inerken normal inebiliyorsunuz yani yol olarak, ama çıkarken canım Koreliler yorulmayalım diye <laughs> yürüyen yapmışlar.
발판에 걸려 넘어지지 않도록 내리실 때 다시 한번 확인해 주세요.
Yürüyen bantla böyle çıkıyor. Yavaş yavaş, sakin sakin, yorulmadan.
손님 여러분의 많은 협조 부탁드립니다.
Çünkü bebek arabası olan çok fazla insan var.
고맙습니다.
Şu an herkes aile olarak <laughs> gelmiş.
Ladies and gentlemen, boys and girls, when using the moving walkway, please do not run or jump on the moving walkway and make sure to face the direction you're heading.
Hepsi çoluklu çocuklu yani. Böyle maske ve gözlükle de çok öcü gibi gözüktüğümü düşünüyorum ama ne yazık ki yapacak başka bir şeyimiz yok. Hem çok fazla güneş var, hem maskede. Artık hayatımızın bir parçası.
Visitors accompanying children should make sure to hold on to the handles.
O yüzden böyle. Yaklaşık bir saat su oyuncağını binmek için bekledik. Ee, sonra ne oldu? Tabii ki aşırı ıslandım. <laughs> Sonra kurumaya çalıştım. Şimdi de başka oyuncaklara gidiyoruz. Biz tam altmış dakika bekledik. Ve sonunda bindik. Çok fazla sıra vardı ama çok güzeldi. Hava çok güzel. Everland'daki oyuncaklar ve yerler çok güzel. <laughs> Ama sıralar çok fazla. Gerçekten çok fazla sıra beklememiz gerekiyor.
Çünkü burası çok büyük ve hepsi çok çok başka yerlerde. Biz de böyle plan yaparak gitmedik başta. Hani öyle gidelim, buluruz, bakarız hangisine girersek falan dedik. Zaten asıl gelme amacımız pandaydı. Panda görmek için geldim. <laughs> Ama sonra oyuncaklara da binelim ya, nasıl yapacağız falan diye. O bunu gördük, aa bu olsun falan dedim. Öyle şey oldu. Bir şey gördüm, oraya gidelim. <laughs> Yürürken ve konuşurken daha doğrusu videoda birden burayı gördüm ve buraya geldik. Ben beş sene önce okurken de aslında buraya gelmiştim. Ondan sonrasında gelmedim galiba. Genelde Lotte World'e gidiyorduk. Çünkü Seul'de olduğu için daha rahat. Burası biraz uzak bir yer. Ama o zaman gelme çok akşama kadar kalmamıştık. Akşam çok güzel oluyormuş. Bayıldım. Ee, Everland'ın biz biletlerini internetten aldık. Yani Everland'ın kendi sitesinden değil de başka bir site. Hani böyle bizde şeyler var ya. Groupon ya, fırsat bu fırsat gibi şeyler. Öyle bir şeyler. Aslında burada genelde herkes <laughs> öyle alıyor. Kimse Everland'ın kendi sitesinden bileti almıyor yani. Öyle bir şey yok. Ee, bir kişi normalde tüm gün elli sekiz bin wondu. Ee, biz iki kişiyi tüm gün altmış bin won aldık. Tüm gün olduğu için biraz daha pahalı oluyor aslında. Yani sabah gelen var, akşam gelen var, böyle değişebiliyor ama Everland için böyle birkaç saatle sınırlamak çok olacak bir şey değil. Çünkü aşırı derecede büyük. Gerçekten çok büyük. Ve bir yerden bir yere gitmek istediğinde çok fazla zorlanıyorsun yani. O kadar büyük olduğu için de birkaç saatlik bir şey bence olmaz yani. E, tüm gün gelmek de çok güzel bir şey yapmışsınız. Baksanıza.
Çok güzel gözükmüyor mu? <laughs> Maskeyle gezmek ve maskeyle çığlık atmak çok zor bazı yerlerde. Ama olsun. Koronaya rağmen hayat güzel. Burada fotoğraf çektirmek için böyle de sıra bekliyorlar. <laughs> Her yerde sıra bekliyorlar. Gerçekten burada yaptığımız tek şey sıra beklemek. <laughs>
내년의 계절 에버랜드 가을 축제에서는
Çok kalabalık ya. Tabii ki yine sıra var. <laughs> Fotoğraf çekmek için yine sıra var. Buralar yemek yemek için ayrılan yerler. Burada çadırlarda hep yemekler var. Onlardan alıp bu açık yerde böyle yiyebiliyorsunuz. Bakalım biz ne yiyeceğiz? Çok acıktım. Yemek listesi bu. Yemekler için böyle kuponlar alman gerekiyor. Her biri beş bin won değerinde. Yani kaç paralık yemek yiyeceksen ona göre bunlardan alıp sonra bu kuponları buradaki yerlere veriyorsun ve yemeğini alıyorsun. Yemek istediğin şeyleri de böyle karar verebilirsin bakarak. Hmm. <laughs> Çok zor. Tekrardan merhabalar. Ee, bugün Everland'da aslında çok güzel zaman geçirdik. Çok eğlendik. Ee, en önemlisi panda gördük. <laughs> Aslında biz doğan pandayı görmek istiyorduk. Ama o annesiyle birlikte bak bakım için ayrı bir yere alınmış. O yüzden onu göremedik. Kalbim kırık. Bu yüzden üzüldüm ama yeniden geleceğim. O yüzden tekrar göreceğim onu. <laughs> O yüzden bir tane panda görebildik. Tabii ki de yatıyordu sadece, ne yapsın, başka yaptığı bir şey yok ki zaten. Arada bir kalktı, beni bir mutlu etti yani ama çok uzun zaman bekledim yani, izledim onu böyle. Gerçekten bir buçuk saat ya da iki saat falan onu izledim sadece. Öyle olsun, biz birazcık geç kaldık oyun alanlarına.
Ee, yani aletlere binemedik <laughs> aslında çok fazla. Ama yine de ortam zaten bizim için yeterliydi. Çok eğlenceliydi. Ee, o yüzden tekrar gelmeyi düşünüyorum. <laughs> Bir de biz bugün aşırı kalabalık bir günde gelmişiz. Yani çok fazla insan vardı. Çok zorlandık o yüzden. Çok uzun sıralar bekledik bir şey binmek, binmek istediğimizde. O yüzden size de bunları çok fazla gösterebildiğime emin değilim. Umarım e, videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Benden bugünlük bu kadar. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.